Peygamberimizin Hayatı dokuz dersiyle karşınızdayız. Daha önceki dersimizde gizli ve açık davet sürecini sizlere anlatmıştık. Bu haftaki dersimizde ise ilk Müslümanlardan sizlere bahsedeceğiz. Gizli ve açık davet sürecinin ne olduğunu hatırlatarak dersimize başlayalım. Peygamberimiz İslamiyet'i anlatmaya başladığı ilk zamanlarda müşriklerin ve Allah'ı Allah'a ortak koşanların tepkisinden kurtulmak için İslamiyet'i gizli bir şekilde anlatmıştır ve yanındaki Müslümanlar da İslamiyet'i gizli bir şekilde yaşamışlardır. Ancak daha sonra İslamiyet'in güçlenmesiyle, İslamiyet'in neşv-i neva bulmasıyla artık İslamiyet, Müslümanlık açık bir şekilde yaşanmaya başlanmış ve Müslümanlar diğer insanları İslamiyet'e davet etmeye başlamışlardır. Peygamberimiz de artık insanları açık bir şekilde uyarmaya başlamıştır. Bunu biz nerede görebiliyoruz? Şuara suresi iki yüz on dördüncü ayet-i kerimesinde Allahu Teala bizlere şöyle söylüyor. Aynı zamanda Peygamberimize önce en yakın akrabanı uyar diyerek Peygamberimizi artık gizli davet sürecinden çıkartıyor. Allahu Teala açık bir şekilde davet etmesi gerektiğini Peygamberimiz, Peygamberimizi Allahu Teala burada ifade ediyor. Daha öncesinde akrabalarına açık bir şekilde Peygamberimiz İslamiyet'i anlatmamıştı. Ama Şuara suresi iki yüz on dördüncü ayet-i kerimesinin gelmesiyle Peygamberimiz artık İslamiyet'i akrabalarına açık bir şekilde anlatmaya başlamıştır. Tabi burada Peygamberimiz İslamiyet'i anlatırken, akrabalarına İslamiyet'i anlatırken bir yemek tertip etmiş. Bu yemekte yaklaşık olarak kırk elli tane akrabası Peygamberimizin gelmiş ve orada Peygamberimiz yemek yendikten sonra İslamiyet'i anlatmaya başlıyor. Putperestliğin, puta, puta tapmanın yanlış olduğunu Peygamberimiz ifade ediyor. Ahiret inancının olduğunu ve artık atalarımızın dininden kurtulmamız gerekiyor diyerek Peygamberimiz burada e, İslamiyet'in önemli, İslamiyet'in önemini vurgulamıştır. Ama tabii ki Peygamberimizin e, peygamber olduğuna inanmayan, Peygamberimizin bir sihirbaz olduğunu söyleyen akrabaları, amcası, akrabalarından birisi olan amcası Ebu Leheb Peygamberimizi yalanlamıştır. Peygamberimizin bir inkar, bir sihirbaz olduğunu söylemiştir ve Peygamberimiz de alay etmiştir. Peygamberimiz bu duruma çok üzülmüştür. Ancak e, yandaki akrabalar Ebu Leheb'in bu sözleri üzerine dağılmışlardır. Peygamberimiz bu duruma çok üzülmüştür. Daha sonrasında Hicr suresi doksan dördüncü ayet-i kerimesiyle Allahu Teala Peygamberimize şöyle hitap etmiştir. Ey Muhammed, artık sana emrolunanı açık bir şekilde söyle ve müşriklere aldırış etme diyerek Allahu Teala Peygamberimizi İslamiyet'i açık bir şekilde anlatması konusunda uyarmıştır. Peygamberimiz de Mekke halkını toplamış, Safa tepesine, Safa tepesi denilen büyük bir tepeye çıkmış ve burada kendisi kendisinin peygamber olarak gönderildiğini, Allah'ın elçisi olduğunu, Müşriklerin, yani Mekke halkının tapmış olduğu putların, putperestlik inancının yanlış olduğunu, bunun Allah'a ortak koşmak demek olduğunu ve ahiret inancının ahiretin olduğunu Peygamberimiz oradaki Mekke halkına anlatmıştır. Tabi yine akrabalar arasında davet esnasında Peygamberimize hakaret eden, Peygamberimize sihirbaz diyen, Peygamberimizin getirmiş olduğu vahyi inkar eden Ebu Leheb tekrar burada e, kendi yeğenine karşı gelmiştir. Peygamberimize yine hakaretler savurmuştur ve oraya gelen halka da burada boşuna beklemeyin, sizin burada bu adam vaktinizi çalıyor diyerek Peygamberimizi yine orada kötülemiştir. Peygamberimizin tabii ki yine e, içi sıkılmış, ruhu daralmıştır. Burada açık tebliğ sürecine artık Peygamberimiz bu saatten sonra başlamıştır ve İslamiyet açık tebliğden sonra e, gelişmiştir diyebiliriz. Şimdi burada ilk Müslümanlardan bahsedelim. İslamiyet artık açık bir şekilde anlatılmaya başlanacak. Tabi burada ilk Müslümanlar e, konusu bizim için önemli. İlk Müslümanların kim olduğunu bilmek ve İslamiyet'in ilk Müslümanlar sayesinde e, neşv-i nema bulduğunu, geliştiğini öğrenmek bizim için e, ayrı bir öneme sahiptir. Peygamberimizin en yakındaki kimselerden başlayarak ilk Müslümanları sizlere anlatalım. Peygamberimizin bildiğiniz gibi en yakındaki kimse Peygamberimizin kıymetli eşi Hazreti Hatice. Peygamberimiz artık vahiy almaya başladığından sonra, vahiy almaya başladıktan sonra kıymetli eşi Hazreti Hatice Peygamberimizdeki bu durumu görüyor ve e, Peygamberimiz de Hazreti Hatice'ye durumu izah edince Hazreti Hatice tereddüt etmeden Peygamberimizin peygamberliğini kabul ediyor ve İslamiyet'le müşerref kılınarak Müslüman oluyor. Birincisi Hazreti Hatice. Diğer bir e, ilk Müslümanlar arasında yer alan kimse de Peygamberimizin amcasının oğlu Hazreti Ali. Bildiğiniz gibi Peygamberimiz Hazreti Ali'yi küçük yaştan itibaren himaye etmeye başladı. Hazreti Ali tabi İslamiyet'e girdiğinde, Müslüman olduğunda henüz on bir yaşında bir e, çocuk diyebilecek yaştaydı Hazreti Ali. Hazreti Ali'den sonra Peygamberimizin azatlı kölesi Zeyd bin Harise de ilk Müslümanlar arasında yerini aldı. Zeyd bin Harise kimdi bir hatırlayalım. Zeyd bin Harise Peygamberimizin, Peygamberimiz Hazreti Hatice ile evlendikten sonra Hazreti Hatice Peygamberimize Zeyd bin Harise'yi getiriyor. Zeyd bin Harise de Peygamberimiz tarafından azat edilerek özgürlüğüne kavuşturuluyor. Ve artık bu saatten sonra Peygamberimiz, Peygamberimizin evlatlığı Zeyd bin Harise oluyor. Peygamberimiz de e, Zeyd bin Harise'yi evladı gibi seviyor. Zeyd bin Harise de ilk Müslümanlar arasında yer alıyor diyebiliriz. Daha sonra tabii ki Peygamberimizin kendi öz çocukları kim bunlar? Üç tane kızı var Peygamberimizin. Zeynep radıyallahu an, Ümmü Gülsüm radıyallahu an ve Rukiye radıyallahu anh da ilk Müslümanlar arasında yer alıyor. Hazreti Fatıma daha küçük yaşta olduğu için o daha sonrasında İslamiyet'i benimsiyor. Daha sonra yine Peygamberimizin en yakındaki kimselerden birisi de Peygamberimizin en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir de Peygamberimizi çok iyi bildiği için ve Peygamberimizin yalan söylemediğini çok iyi bildiği için, Peygamberimize çok güvendiği için Hazreti Ebu Bekir Peygamberimizin peygamberliğini kabul ediyor ve İslamiyet'e ilk giren kimseler arasında yer alıyor. Peygamberimizin ailesi ve yakın akrabaları dışında İslamiyet'i kabul edenler, İslam davetini kabul edenler arasında Osman bin Affan, Zübeyir bin Avvam, Talha bin Ubeydullah, Abdurrahman bin Avf ve Sa'd bin Ebi Vakkas gibi sahabeler de yer almıştır. Şimdi burada ilk Müslümanları saymışken bir de Aşere-i Mübeşşere konusu var. Onu size anlatalım. Aşere-i Mübeşşere demek arkadaşlar, aşere on demek, mübeşşere de e, müjdelenmek demek. Yani cennette müjdelenen on kimse, on sahabi anlamına geliyor. Bunlar kimler? Hazreti Ebu Bekir var, Hazreti Ömer var, Hazreti Osman var, Hazreti Ali var, Abdurrahman bin Avf var, Ebu Ubeyde bin Cerrah var, Sa'd bin Ebi Vakkas var, Said bin Zeyd var, Zübeyir bin Avvam var ve Talha bin Ubeydullah var. Bu on kişi cennetle müjdelenmiştir. Peki bu kimselerin ortak özellikleri nelerdir? Bu kimseler ilk Müslümanlar arasında yer almışlardır. İslamiyet'in, Müslümanlığın gelişmesi için canını ve malını ortaya koymuşlardır ve e, İslamiyet'in gelişmesi, İslamiyet'in yayılması için de birçok çalışmalarda bulunmuşlardır. Bu yüzden biz e, ve Peygamberimiz bu kimselerin cennette müjdelendiğini bildirmiştir. Tabi akıllara bazen şöyle bir soru geliyor. Cennette müjdelendiğine göre o zaman bu kimseler herhangi ibadet yapmamışlardır. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu kimseler cennette müjdelenmişler. Aynı zamanda yine Allah'a ibadetlerine, dualarına devam etmişlerdir. Evet, bu haftaki dersimizde açık davet sürecini ve ilk Müslümanları sizlere anlatmış olduk.